Vallahi şu anda çok hızlı bir şekilde yapılıyor. Ee, şu anda gördüğünüz gibi e, Trabzon Caddesi'ndeyiz. Buradaki binalar tamamen bitmek üzere. Şehrimiz en güzel şekilde çalışmalarını sürdürüyor. İnşallah e, önümüzdeki sene tamamen e, bitecektir.
Kahramanmaraş'ta inşaat e, hızla ilerliyor. E, normal e, değil. Hızla ayağa kalkıyor Kahramanmaraş. İnşallah güzel günlere.